Sıhhat, bereket versin inşallah. Sevgili izleyicilerim, birkaç gündür video çekememiştim. Rahatsızdım biraz. Şimdi bugün sizlere şöyle bir patates salatası yapacağım. İnşallah airfryer'de közleyeceğim. Közlendikten sonra da soyacağım arkadaşlar. Ve bu şekilde salata yapacağım inşallah. Şöyle airfryer'imizin şeysine yerleştireceğim. Kaç tane patates yapmak isterseniz tabii ki tercih sizin. Patateslerimi yıkadım sevgili izleyicilerim. Güzelce kuruladım. Şöyle bakın. Şu şekilde kaç tane sığarsa o kadar koyacağız tabii ki. Kişi sayısına göre de azaltıp artırabilirsiniz. Şöyle bir tane daha koyacağım ve şu şekilde gördüğünüz gibi makinemi çalıştıracağım arkadaşlar. Burada güzelce közlenecek. Ondan sonra çıkartacağım, soyacağım. Birlikte yeşillikleriyle bol bugün maydanozlu, marullu güzel bir patates salatası yapacağız inşallah. Sevgili izleyicilerim. Evet arkadaşlar, çalıştırdım makineyi. Şimdi közlenmesini bekleyeceğiz inşallah. Evet sevgili izleyicilerim, patateslerimiz orada közlenirken mis gibi kokuları çıkmaya başladı. Ben de şöyle maydanozumu kıydım burada. Şimdi içerisine şöyle taze soğanlarımdan kıyacağım. Dediğim gibi bugün bol yeşillikli güzel bir salata yapacağız inşallah. Şöyle küçük küçük kıyacağım. Tepsime hazırlayın patateslerim közlenene kadar. Ondan sonra da hemen karıştırırım arkadaşlar. Bir soğuk var bugün burada. Öyle bir soğuk var ki de arkadaşlar, kar ayazı gibi derler ya, kar mı yağacak, ne yapacak? Ya da başka yerlerde yağıyor, buraya ayazı geliyor. Öyle bir soğuk var ki doğru nefesini kesiyor insanın dışarı çıktığın zaman. Şöyle arkadaşlar bakın, soğanımı doğradım, maydanozum hazır. Marul da ekleyeceğim içerisine. Şu marulumu da kıyacağım, yıkadım hepsini.
Evet arkadaşlar, patateslerim pişti. Biraz soğuması için tabii şuraya tahtanın üzerine çıkardım. Arkadaşlar ben bunları şimdi soyacağım yavaş yavaş. Elimi yakmadan tabii. Ondan sonra da sizlere döneceğim yine ara ara. Yoksa hepsini soyacak olsam çok uzar videom sevgili kardeşlerim. Şöyle bakın. Çok sıcak daha dediğim gibi. Evet arkadaşlar, patateslerimi soydum. Sıcak olduğu için biraz uğraştım tabii de. Şöyle bakın. Aslında kabuğuyla yeseniz, yenilse kabuğuyla da doğrasanız çok güzel olur ama ben kabuklu yiyemiyorum arkadaşlar. Kaç kere denedim. Bilmiyorum. Ağzıma kum gelecek gibi hissediyorum. Onun için içine biraz kabukları da gitti zaten. Şöyle kızarmışları fazla da almadım. Bıçağımla sevgili izleyicilerim bu şekilde hiç elimi vurmadan küçülttüm. Gördüğünüz gibi. Şöyle malzemelerimi de zaten hazırlamıştım. Sevgili kardeşlerim. Şöyle yumurta da koyacağım içine. Patatesimin 2-3 tanesini de oğlum götürdü zaten. Öbür tarafta hemen mayonezle yemek için. Şu şekilde şöyle küçük küçük 2-3 tane de yumurtam vardı. Haşladım, onları da koydum içerisine. Gördüğünüz gibi havuç rendeledim arkadaşlar. Fazla uzatmamak için hepsini tek tek çekemem zaten. Sevgili kardeşlerim. Maydanozumuz, taze soğanımız, marulumuz, birazcık da kuru soğan soydu, kıydım yani ben şöyle bakın göstereceğim. Şöyle soğanlı da çok güzel olduğu için soğan koydum. Tabi sevmiyorsanız arkadaşlar sevmediğiniz malzemeleri içerisine koymayabilirsiniz. Tamamen damak zevkinize göre kendiniz ayarlayacaksınız. Şöyle maydanozlarımı, marulumu bakın. Baştan da söylediğim gibi bol yeşillikli sebzeli bir salatamız olacak. Bu şekilde çok seviyorum ben. Eğer isterseniz daha mısır falan da şöyle bakın ekleyebilirsiniz içerisine. Şimdi bir de tuz ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi tuzumu ilave edeceğim. Şöyle limon suyumu sıktım. Bir de limon suyumuz var tabii. Limonsuz olmaz. Şöyle güzelce limonunu da koyacağız. Pul biber.
Pul biber, karabiber ilave edeceğiz baharat olarak arkadaşlar. Sonra tabii ki zeytinyağımız var. Çok fazla da acı olmasın. Kendiniz acılı seviyorsanız acılı, fazla ekşi seviyorsanız da ekşili salatanızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle şimdi bunları güzelce karıştıracağım. Bakın. İsterseniz lavaşla dürüm yapın yiyin. İsterseniz bu şekilde yiyin. İstediğiniz şekilde yiyebilirsiniz tabii ki. Arkadaşlar şöyle renk vermesi için tatlı toz biber ilave edeceğim biraz da. Az daha karabiber ekleyeceğim. Ve şöyle bir daha karıştıracağım. Ondan sonra da sunum tabağımıza alacağım ve sizlere döneceğim geri. Evet arkadaşlar, salatamızı şöyle tabağıma marullarla birlikte servis yapıyorum. Tadını tuzunu kontrol ettim sevgili izleyicilerim. Çok lezzetli olmuş, çok güzel olmuş. Limonluca, ekşilice, yani istediğim gibi olmuş yani. Şöyle bakın. Şöyle tabii ki limon da koyacağım. Arkadaşlar isteyen istediği gibi üzerine de daha hatta böyle sıkabiliriz. Eğer limonlu yemek istiyorsak fazla, benim gibi seviyorsanız daha tabağınıza da sıkabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Bugün de böyle bir videomuzun sonuna geldik. Hepinize, yapanlara, yapacaklara afiyet, şifa, ilaç olsun inşallah. Başka bir güzel videolarda görüşmek üzere. Rabbimden hepinize sağlıklı, sıhhatli, huzurlu, hayırlı ömürler diliyorum. Allah'a emanet olun. Selamlar, sevgiler. Hoşça kalın. Abone olursanız, destek olursanız kanalıma çok memnun olurum. Rabbim hepinizden razı olsun. İşleriniz, güçleriniz rast gitsin. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar sevgili izleyiciler.